Atom denince aklınıza ne geliyor? Günlük hayatta bu kelimeyi kaç kere kullanırsınız? Genellikle çok küçük şeyleri ifade etmekte kullanırız. Fakat atom sandığımızdan çok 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 daha mükemmel bir şey. Gelin bugün atomun ilk teorilerini kim attı ve atomun yapısı nedir? Bunun hakkında konuşalım. Atomu ilk olarak Demokritos düşünmüştür. Hikayesi şöyledir. Bir gün Demokritos sahilde yürüyüş yapmaya çıkıyor. Sahilde yürürken kumları görüyor ve küçücük taneciklerin sanki birleşik gibi bir zemin oluşturduklarını görüyor. Ve belki diyor, gördüğümüz her cisim küçük taneciklerden oluşamaz mı diyor. Demokritos ve kendine bir model oluşturuyor. Bu yüzden ilk bilimsel teori olarak John Dalton'ınki geçmiştir kitaplara. Tarihin ilk bilimsel atom teorisi şu an ekranda gördüğünüz John Dalton'ın atom teorisidir. İlk teoriler bunlar. Atomun yapısına geleceğiz. Fakat öncesinde ilk teorilerden sonra ne yapılmış onlara da göz atalım. J.J. Thomson, Ernest Rutherford, Niels Bohr. Sizce bunları neden mi söyledim? Bu insanlar John Dalton'dan sonraki atomun teorisini yapan bilim insanları. Ve ilk olarak Rutherford'a gelelim. Rutherford atomu düz bir küre değil de içinde parçacıklar olduğu bir küre olarak düşünmüştür. Ve ayrıca atomu üzümlü keke benzetmiştir. Açıkçası şaşırmadım. Her bilim insanı gördüklerini bir hipoteze çeviriyor. Neyse, konumuz bu değil. O kişiye geldik. Niels Bohr atomu güneş sistemine benzetmiştir. Ona bugünün tabiriyle elektronlar, protonlar çekirdekte ve elektronlar da protonun etrafında dönen şeyler. Durun, bir tanesi daha vardı. Evet, doğru bildiniz. Nötronlar. Yani yüksüz parçacık. N0 olarak simgelenir. Hepimiz atomuz. Minicik taneciklerden oluşuyoruz. Bütün her şey, bütün evrendeki her şey çok garip değil mi? Fakat gerçek. Merak etmek çok faydalı işte. Ben bu yüzden videoların sonlarını merak edin, sorgulayın diyorum. Neyse, konuya dönelim. Peki güzel de şu an ne kullanıyoruz atom teorisi olarak derseniz, modern atom teorisi. Bohr atom modelinden sonra oluşturulan modern atom teorisi. Günümüz atom hakkındaki görüşlerini yansıtan bir teoremdir. Bu teoremde elektronların hızının ve konumunun aynı anda bulunamayacağı, elektronlar belirli yörüngesi hareketlerde bulunduğu kabul edilmiştir. Kısaca atom buydu. Evet, basit gibi gelmiş olabilir fakat atom gerçekten çok değişik ve mükemmel bir yapı. Gerçekten hepimiz küçücük taneciklerden oluşuyoruz. Bunu duyunca çok garip geliyor. Fakat gerçekler bazen değişik olabiliyor. Bazen değil, her zaman. Bir sonraki video kara delikler hakkında olacak. Evet, tabii ki araştırın, sorgulayın, size verilen beyni kullanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.